Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lucky Wars oynayacağız. Yanında Karo var. Yani kardeşim var. Vurma lan. Evet arkadaşlar.
Bana vurdun.
Ekranında bir şey var benim.
Arkadaşlar Lucky Block açacağız. Lucky Block'lardan çıkan şeylerle V S atacağız.
V S atacağız.
Hadi başlayalım.
Evet. Lucky Block'un içinden Lucky Block çıktı onun.
Bu mu çıkar? Onu alabilirsin abi. Kendine çıkmış.
Hayır. Blok olarak çıktı. Abi. Arkadaşlar bekleyin, ben envanteri koruyu açmamışım ki. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ulan var ya.
Arkadaşlar arkamdan slime kovalıyor. Açamıyorum.
Gelme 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 gelme. Kılıç çıksın var ya oğlum, seni deşeceğim. Aa, gelme gelme gelme. Karabak. Ne? Abi Husk Husk geldi. Aa, çıktık. Husk.
Almıyor muyuz yumurtaları?
Domuz alıyoruz da domuz tarafından patlatıldı ne lan?
Ben nereden bileyim? Görmedim hiçbir şey, direkt patladı.
Slime bak. Ağacına vuruyorum. Basket. Ha kaç kaç. Ah, spawn olmuş. Dışarıda spamlı olmamış. Spamlı olanları açmıyoruz ha, söyleyeyim. Kendi yumurtalarımızı açacağız. Boş çık.
Abi de bir konuştu sıfır yap.
Ağzına sıçayım. Cadı basket. Cadı belanı benden bulma. Aa, kılıç çıktı.
Abi.
Sıçtınız oğlum. Şimdi.
Abi havada yükselme iki verdi.
Aa, çarp var lan.
Abi Discord'u sıfır yap.
Allah çarp. Bekle. Gidip şu cadın. Ağırlık verdi. Ağırlık verdi. Çarparım seni oğlum. Allah çarptı dersin vallahi. Ne çıktı lan? Sen neredesin? Bir kilete veriyorsun. Çekebilir miyim?
Çek zaten, sabahtan beri onu istiyorum.
Eviriyorum. Herkes öldü. Evet. Beren. Neredesin lan? Ha, bilmiyorum. Köy.
Hiçbir şey çıkmadı ya.
Ay, bu ne ya? Bu ne ya? Ne çıktığını bana bir... Allah çarpar oğlum seni bak. Ya da basket Allah çarptı cadıyı. Seni açalım. Kar topu. Hadi. Oo, tam. Hayır, hayır, hayır. Hayır, madenci yorgunluğu verdi. Şefers.
Ne verdi? Kazma yorgunluğu verdi bana.
Madenci yorgun. Madenci yorgunluğu üç. Oğlum bu ne, hiçbir şey kazanmıyorum. Ağzına
Yo, bir şeyler çıktı sana.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Hem şarjım çıktı. Aa, vurmuyor. Arkadaş olduk. <laughs> Ne var lan? Arkadaş olduk Usk'la. Ağzını Allah çarpar bak. Allah çarptı. Bir de hızlı koşuyor, speed vermişler.
Niye bende domuz yazıyor?
Bilmiyorum.
Ya yine verdi.
Bu ne? Gül çıktı. Ne yapayım oğlum ben gülü? Abi hep patlatıyor ya. Aha, elmas elmas çıkıyor. Sonunda V S atacağımızda bir crafting'im çıkarsa yani deşerim seni. Bende bayağı elmas var. Keşke bir modu daha aktif etseydim. O Ender incisi de çıktı tamam.
Niye domuz yazıyorlar?
Aa, elitram. Hey, elitra çıktı. Belki uçarım. Abi bu sefer de kasklı mı çıktı? Allah çarptı seni. O kaskı düştü. Gerek yok ki, bende bu var yani, dikenlerli kask var. Şimdi ben şunu takmayacağım. Hayır hayır hayır, vallahi izin vermem. Billahi izin vermem. Abi şalkır falan çıkıyor bana.
Bana da çıktı.
Çubuk çıktı kafana vurmak için. Boş çıktı. Hayır hayır, Allah çarpar. Allah çarpar bak, Allah çarpar. Tamam, <laughs> çarp.
Öldüm.
Çarptı. Selam.
Arkadaşlar kanser oldum.
Öldürdüm.
Hiçbir şey çıkmıyor. Koyun ne ya?
Öyle denir mi lan o? Aa, slime geldi. Al lan. <laughs> Al. Basket oğlum.
Kaç tane bloğum kaldı?
Oğlum basket belanı benden bulma lan.
Ay kaç tane bloğum kaldı?
yirmi iki de. Allah'ın belaları.
Sekiz bloğum.
Etrafımda zıplayıp durmayın lan. Allah'ın asabını bozmayın lan. Çekilin oğlum. Çekilin lan lan. Çekilin oğlum.
Ama ben hepinizi teker teker deşerim. Hepinizi deşerim oğlum. Bas git bas git bas git bas.
Bana da sıfır sıfır şunu al, şunu al.
Bana kılıç çıktı da.
Bana da çıktı.
Neydi seninki?
Ee, kırılmazlık üç.
Oha adam. Bana çarplı çıktı. Allah çarpıyor böyle.
Bana bir de şey çıktı. Suda yatkınlık birliği kask çıktı.
Bana da dikenlerli. Elitrayla atlayacağım.
Ne yapıyorsun ya? Abi daha Lucky Block'ların bitti mi senin?
Yok. Sen...
Abi! Difficulty sıfır.
Hayır hayır. Hayır. Beren vur şu kılıç. Beren vur bak. Çok az canı kaldı Beren. Beren öleceğim. Yumuşak düşüş. Beren geliyorlar. Gelmeyin lan. Aa!
Sen buraya ne yapmışsın ya? Ya benim orada bir iki tane sandığım vardı.
Ay çekil. Ay canını.
Şuradaki iki tanesini atacağım çünkü abi benim orada iki sandığım vardı ve patladı.
Üzgünüm yani, ben ne yapayım yani. Ay ağzını ben senin. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır Beren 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 bu ne? Yok etme lanetimi. Öldür lan beni, bu kazma gitsin. Hayır. Bas git. Bas git. Beren yanına gelmeye çalışıyor. <laughs>
Yine uçan çıktı. Abi hadi gel. Maça başlayalım. Arkadaşlar biz bir kapatıp
Şimdi mi? Bekle bir. Hay.
gelelim mi abicim?
Daha benim Lucky Block'um bitmedi. Şuradan bir uzaklaşabilir miyiz?
Abi, abi difficulty sıfır yap.
Bekle. Oo, çok az hasar yedim. Elitram sayesinde. Azret. Tamam. yirmi beş tane elmasım var lan. O ok veya çıktı. Bir kilometre uzaktaki... Oğlum bak.
Ya. Abi beni yanına ışınla. Abi ben.
Bence istemezsin.
Niye? Neredesin de?
iki yüz elli altı blok yukarıda.
Hadi abi ya maça başlayalım.
Ya benim daha Lucky Block'um bitmedi. Oğlum bu sefer seni öldüreceğim lan. Bu sefer öldüreceğim oğlum seni. Benim daha Lucky Block'um bitmedi ya. Aceleci Beren. Oo, yenilenme verdi. Vay. Altın elma kullanmak var ha. At. Hayır hayır hayır, bas git. Bas git bas git. Allah çarpar seni böyle. Çarp var abi kılıcımda, çarp. Çarp yok.
Arkadaşlar ben altıma yapacağım. Hadi abi. Uçan şeyler peşimden geliyor.
Benim yayım nerede? İnşallah sonsuzluklu çıkmıştır. Hadi bakayım. Kırılmazlık ne lan? Abi kırılmazlık ne ya? Sen ciddi misin? Al. Oğlum ölür mü? Az buz değil. Ah. Abicim redstone'a gerek yok. Ne bir güç bir. Abi bir tane örs çıksa kafamın üstüne.
Abi yanıma gel istersen çünkü bura çok temiz bir yer.
Kırılmazlık bir, kırılmazlık bir, güç. Ben güç kullanırım. Bekle gelirim. İlk başta şey.
Ha son bir tane lucky bloğum kalmış onda.
Benim bitti. Evet şimdi şunları giyeyim bir. Evet şunu giy. Ayakkabı hiç çıkmadı değil mi? Aynen. Bana bir tane crafting lazım. Bayağı yayım çıktı lan, bu ne? Birleştirsem normal yay alıyor. Abi hiç bir de sonsuzlukta değil. Bayağı okum var lan benim.
Bana hiçbir şey çıkmadı. Sadece kılıç, ayakkabı, bir de elitra. Mal, mal gibi dolaşacağım senin yanında. Lan uçan şeyler yine mi geldi?
Ne?
Bari laneti olan bir tane göğüslük çıktı.
Evet. Bağlama laneti mi?
Evet ve giydim.
Çıkmayacak bu arada, biliyorsun değil mi?
He?
Çıkmayacak.
Ne?
Yanıma ışınlan çocuk.
Sen yanıma şundan. Benim yan, e, yerim daha iyi. Patlayan yerlerden çok uzak.
Bana yemek lazım.
Ya da ben senin yan, benim yanıma ışınlan.
Ne oldu lan?
Kazma yorgunluğu verdi.
Oğlum cadılardan hala etrafta var. Ne çıktı? Bu ne lan? Işık taşı tozu.
Abi benim yanıma ışınlan.
Ney? Tamam. Bekle. Hayır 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 hayır. Hayır bak açım zaten açım zaten Husk. Bas git.
Hayır senin olur mu? Artistlik taslamasın bana.
Artistlik taslama bana. O öyle değildi, neydi lan o? Boşver.
Abi benim yanıma çağır.
Evet indir. Çocuk sen neredesin? Geziyor musun sen?
Hı hı.
Bekle ben şu Shulker'ı öldüreceğim. Öldürdüm. Ama ben de gidiyorum yukarıya doğru. Göğe, göğe çekiliyorum. Ödüllendirileceğim mi? Hayır tabii ki de öleceğim. Öldüm. Ay Shulker var. Shulker var. Shulker var. Hayır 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 hayır. Yemeyeceğim. Hayır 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 bak. Hayır.
Abi vallahi sonuçlar
Beren ben gelmeye çalışıyor. Beren beni yanına ışınla. Işınla gömü. Sen ne desin? Sen ne desin?
Partiküller çıkıyor.
Hayır. Al şunu.
Işınlansana yanıma.
Işınlanamıyorum. Işınlan. Hemen Berzan sıfır sekiz. Hemen karol. Hayır vurmayın. Ah ışınlandım.
Arkadaşlar bu, bu oyun değişik.
Işınlandım. Beren. Beren gidiyorum Beren. Beren tut beni Beren.
Ne?
Beren. Uh. Sen full elmas setsin. Allah Allah. Benim de bu var. Hadi bakalım. Başl- Başlıyor muyuz?
Evet.
Bekle. Çekil.
Dur be. Dur be.
Arkana bak. Gerizekalı çocuğum benim. Ne yapıyorsun lan? Başlıyor muyuz?
Dur ha, baş, ben de başladım.
Üç.
İki, bir. Dur be. Dur be. Başla be.
Ya.
Elma yemeyi unuttum ha.
Yeter ya. Başladık artık.
Kafana indireceğim ben bu kılıç. Kaçma, kaçma ya. Her savaşta da kaçıyorsun. Benim setim zaten daha güçlü. Allah Allah, ben de çarpar. Allah çarpar böyle. Ah, ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Vur.
Üçte tamamlarız.
Tamam. Büyülü yedin sen. Ben büyüsüz yiyorum yani. Yazık değil mi lan bana? Bekle. Bek. Bek. Bu ne lan?
Oha. Lütfen.
Kaçma lan, gel gel. Gel lan, gel gel.
Ya ben savaşlarda iyi değilim abi. A F K kalıyorum bak.
Ne diyor lan o? Gel lan. <laughs> Vada. Vada. Al envanterin olsun. Ha, gel gel. Ha, kaç.
Ben kaçayım mı?
Hayır.
Arkadaşlar yine başladı.
Ya bak kaçıyor yine ya. Video çekiliyor mu lan? Bekle bir. Tamam on yedi dakika olmuş lan. Ben kuş avcısı Berzan'ım. Allah elim kaydı.
Hayır.
<laughs> Geber. Geber lan. Vururum lan ben. Vururum lan ben. Ağzını ağzını vururum.
Bunlar sapıyor arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Kesinlikle sapık var.
Hmm. Seni bulacağım lan. Benden kaçışın yok lan.
Gündüz yap be.
Tamam. Selamun aleyküm.
Ya abi ya hazırlanıyordum.
Selamun aleyküm. Tamam tamam. Tamam.
Niye işi yarıda bozuyorsun?
Bekle. Şimdi zaten. <laughs> Kaçmaya çalış. Şimdi ben o yünlerle ne parkurları yaptıydım.
Ben sanki Infinity War'da Kaptan Amerika'yım. Yardırıyorum böyle savaşta. Nereye lan? Ulan nereye? Slime, aferin slime. Vur slime kafasına kafasına. Vur lan slime. Vur lan slime. Ya Beren. Kaçma ama sen de yani. Vururum ki, vururum ki, vururum ki.
Korkuyorum abi ben.
Vurdun mu?
Hayır.
<laughs> Ben ne dedim lan? Ben ne dedim? Benim adım Sniper lan.
Mallaştım.
<laughs> Domuz tarafından büyük yapılara verildi. Aa, bir sıfır ben yeniyorum. <laughs> Bana ne?
Hayır.
Öldüm öldün Allah Allah.
Sen öldürmedin ama. Kardan adam var mı?
Ne yapıyorsun lan?
Kardan adam mı? Bu kardan adam nereden yiyor?
Neredesin? Neredesin?
Oluşum noktasında.
Tamam, seni çağıracağım yanıma, bekle. Attığım tutuyor lan. Geliyorum oğlum. Gidiyor lan bu. Oğlum görünmezlik iksiri çıksaydı var ya. Kısa sürdü lan çok. Ne kısası oğlum, yirmi dakika olmuş. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ben kazandım gördüğünüz gibi. Beren'i dişler kemirdi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Kim haklı? Arkadaşlar ama kendi öldürmedi ki.
Bana ne?